Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zâlikellezî yubeşşirullahu ibâdehu'llezîne âmenû ve amilussâlihâti kul lâ es'elukum aleyhi ecran illel meveddete fil kurba ve men yegterif hasenetun nezid lehu fîhâ husnâ innallâhe gafûrun şekûr. Sadakallâhul azîm. Kıymetli cemaatimiz, Şuara suresi 23. ayet-i kerimede Yüce Mevlamız bizlere şöyle buyuruyor. İşte bu Allah'ın inanıp salih ameller işleyen kullarına müjdelediği şeydir. De ki, ben buna yaptığım tebliğ görevine karşılık sizden akrabalıktan doğan sevgiden başka bir ücret istemiyorum. Kim güzel bir iş yaparsa onun iyiliğini artırırız. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, şükrün karşılığını verendir. Şuara suresi 23. ayet-i kerime. Ehli beyti ve yakınlarımızı sevmek sohbetimiz cemaatimiz. Ehli beyti ve yakınlarımızı sevmek. Kıymetli cemaatimiz, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi, onun hane halkını ve yakınlarımızı sevmek, aramızda birbirimize karşı sevgi ve saygı beslemek, imanın, mümin ve Müslüman olmamızın gereklerinden bir tanesidir. Bu ayet-i kerimeye göre. Yüce Allah böyle buyuruyor. Yüce Allah mealini okuduğumuz bu ayette Hazreti Peygamber'den risalet görevinde yakınlara sevgiden başka bir şey talep etmemesini istemektedir. Allah bir önceki Şuara 22. ayette de inanıp iyi işler yapanların cennetlik olduklarını haber verirken bu ayette inanıp iyi işler yapmanın karşılığının cennetle müjdelenmek olduğunu beyan etmektedir. İnanıp iyi işler yapan herkes cennetle müjdeleniyor kardeşlerimiz. Allah'a inanacak önce ama inançsız olmuyor. Önce Allah'a inanacak, sonra iyi işler yapacak. Salih amel işleyecek. Allah inşallah böyle kişileri salih amellerinden dolayı altından ırmaklar akan cennetlerine koyacak.
Ayrıca Hazreti Peygamber'den risalet gibi önemli ve ağır bir görevin karşılığında yakınlara sevgiden başka bir şey istenmediğini hatırlatmaktadır. Yani Peygamberimizin peygamberlik görevinden başka yakınlardan isteyeceği şey sadece sevgi. Peygamberimiz onları sevecek, onlar Peygamberimizi sevecek, Peygamberimizin yakınlarını sevecek. Yakınları sevmek. Bu öyle bir istektir ki kardeşlerimiz, bunun faydası ve ecri öncelikle insanın kendi nefsine dönmektedir. Bunun faydası ve ecri önce kendimize dönüyor. Öyle ya, siz yakınınızı severseniz yakınınız da sizi sever. Yakınla olan ilişkilerinizde, alakalarınızda sevdiğiniz için menfaat olduğu zaman bile önce sizi sevdiği için sizinle alışverişini, her şeyini, bütün menfaatlerini sizinle yapar. Sevdiğiniz için. Bak ne oldu? Demek kendimize karı var. Kardeşlerimiz. Bu itibarla biz müminlerin inanç, ibadet ve sosyal hayatlarında esas olan sevgi ve saygıdır. Sevgi ve saygı. Sevgi ve saygının olmadığı yerde ne imanda samimiyet ne de ibadette başarı ve kazanç söz konusu olur. Ne imanda samimiyet olur ne de ibadette başarı olur, kazanç olur kardeşlerimiz. Önce sevgi ve saygı olacak. Kul Allah'a severek inanmalıdır. Zira bize en yakın olan, bizi yaratıp bize şah damarımızdan daha yakın olan Allah'tır kardeşlerimiz. Allah'a ibadetlerimizi yaparken, kulluklarımızı yaparken Allah'ı severek yapacağız. Allah'ı sevdiğimiz için yapacağız. Allah'tan korktuğumuz için değil, Allah'ı sevdiğimiz için. Allah'tan korkuyoruz zaten. Ama Allah'tan niye korkuyoruz? Allah'ı eğer yanlış bir şey yaparsak Allah bize darılır, Allah bize şey yapar, Allah bize ceza verir. Ama bunun yanında bir de üzmemek gerekiyor. Yani nasıl sevdiklerimizi üzmüyoruz, bunun gibi. Bu manada söylüyorum. Onun için kardeşlerimiz, yoksa Allah cezası vardır, Allah ceza verir. Allah bizim yaptığımız hatalardan dolayı bize cezamızı verir. Ama biz onu o şekilde sevmeyeceğiz. Bizim sevgimiz Allah'ın bizi yarattığını, Allah'ın bize vermiş olduğu bütün nimetlere şükür olarak elimizden geldiği kadar onu severek ibadet yapmak. Onun huzuruna severek çıkmak. Ona secde yaparken severek yapmak. Ona rükû yaparken severek yapmak. İsteyerek yapmak yani. Allah bunu çok seviyor. Onun için bu önemli kardeşlerimiz. Sevgi ve saygının olmadığı yerde ne imandan, ne de samimiyetten, ne de ibadetten bahsedebiliriz kardeşlerimiz. Evet, nitekim Kaf suresi 16. ayette Allah şöyle buyurmaktadır. Andolsun insanı biz yarattık ve nefsinin ona verdiği vesveseyi de biz biliriz. Çünkü biz ona şah damarından daha yakınız. Allah böyle buyuruyor. Bu itibarla kardeşlerimiz, yakınlara, Sevgi beslemek gerekiyor. Ve öncelikle Allah'ı sevmek gerekiyor. Allah'ı sevdiğimiz için yakınlarımızı da seviyoruz kardeşlerimiz. Ve Allah'ı seven, Allah'ın elçi olarak seçip gönderdiği peygamberine uymalı ve onu da sevmelidir. Ali İmran Suresi 31. Ayet-i kerimede Allah Teala bunu bizlere anlatıyor. Mümin Allah'ı ve peygamberini kendi nefsinden ve dünyadaki her şeyden aziz bilmelidir. Bu itibarla bu ayette risalet görevine ecri, bu görevin ve ona imanın gereği olan sevgi olarak zikretmiştir kardeşlerimiz. Allah'a imanın gereği peygamberimizi sevmek, peygamberimizi, bakın Allah diyor ki, beni seviyorsanız peygamberi de sevin diyor. Peygamberi de seveceksiniz. Ve onun dediklerini yapacaksınız. Onun emrettiklerini ya da onun örnek olduğu şeyleri hayatınıza uygulayacaksınız, Allah Teala öyle söylüyor kardeşlerimiz. Onun için Hazreti Peygamber'i sevmek aynı zamanda onun ailesini ve yakınlarını da sevmeyi gerektiriyor. Genel anlamda Peygamber Efendimizin yakını olmak, onun peygamberliğini kabul edip yolundan giden her kimseyi kapsar kardeşlerimiz. Bu itibarla bütün Müslümanlar kardeştir. Akraba ve birbirlerinin yakınlarını sevmek durumundadır ve bütün müminler, bütün Müslümanlar kardeştir. Kardeş oldukları için de birbirlerine yakındırlar ve bu yakınlıktan dolayı da birbirimizi sevmemiz gerekiyor. Evet, birbirimizi sevmemiz gerekiyor. Maalesef birbirimize düşman olmak, birbirimize dargın olmak, birbirimizin arkasından kuyu kazmak yanlıştır. Çünkü bakın innemel mu'mine ihvetun ayeti kerimesinde bütün müminler kardeştir diyor Allah. O zaman bütün müminler birbirine yakındır ve yakınlığımızdan dolayı da birbirimizi sevmemiz gerekiyor kardeşlerimiz. Hadis-i şerifte buyurduğu gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Müminler bir binanın yapı taşları gibidirler. Birbirlerine destek olurlar. Demek ki genel anlamda yakınlara sevgi Allah'ı, peygamberi ve müminleri kapsamaktadır. Peygamber Efendimizin risalet görevine karşılık olarak bizden istediği tek şey sevgidir kardeşlerimiz. Peygamberimiz risalet görevini yapmıştır. Peygamberlik görevini yapmıştır. İslam'ı bildirmiştir. Bizden onun karşılığında sadece sevgi istiyor. Yakınlara sevgi, özel anlamda ise Hazreti Peygamber'in ehli beytine yani hane halkına duyulması gereken sevgidir. Buna özellikle Hazreti Peygamber'in sevgili kızı Hazreti Fatıma, damadı ve amcasının oğlu Hazreti Ali ve onların yavruları olan sevgili torunları Hasan ve Hüseyin'in efendilerimiz dahildirler. Kardeşlerimiz, bunlar ehli beyttir. Tarihte cereyan eden acıklı hadiseler Müslümanların bağrında umulmaz derin yaralar açmıştır. Bu öyle bir acı ve kederdir ki aynı zamanda Müslümanların ehli beyt sevgisini kat kat artırmıştır. Hazreti Hüseyin'e yapılan ve onun etrafındaki 70 tane Müslümana yapılan Ölüm, onları öldürdüler biliyorsunuz. Efendim Kerbela'da. İşte Muharrem ayının 10'unda da Aşure gününde de kardeşlerimiz işte bunu anacağız. İşte Ehli Beyt'i seveceğiz. Ehli Beyt'i her zaman sahip çıkacağız. Peygamberimiz kendimizden çok Ehli Beyt'i ve zaten Peygamberimizi seviyoruz. Ehli Beyt'i de seveceğiz kardeşlerimiz. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. Bu özel ve genel anlamda birlikte Allah'a itaat eden her mümin, Vakıa suresinin 10 ve 11. ayetlerinde belirtildiği gibi mukarreplerden, yani yakınlardan sayılır. Bu itibarla Risalet görevine karşılık Peygamberimizin talebi, müminlerin Allah'ı, peygamberi, peygamberin ehlini ve Allah'a yakın olanları sevmekten ibarettir. Bu aynı zamanda sevginin dinimizdeki önemini, yerini, gücünü bizlere göstermektedir kardeşlerimiz. Bunu da bu şekilde bilelim cemaatimiz. Mutlaka Ehl-i Beyt'e saygımızı, sevgimizi göstermek durumundayız cemaatimiz. Şimdi Muharrem ayı ve önemiyle alakalı sizlere ufak bilgi verelim. Muharrem ayı Kurban Bayramı ve hac ibadetinin kendisinde gerçekleştirdiği Zilhicce'den sonra gelen kutlu bir aydır cemaatimiz. Allah Teala tarafından hürmete layık aylardan biri olarak belirtilen Muharrem ayını Peygamber Efendimiz de Allah'ın ayı olarak nitelendirmiştir. Ve Ramazan orucundan sonra en faziletli orucun bu ayda tutulan oruç olduğunu ifade etmiştir Peygamberimiz. Muharrem Hicri yılın da ilk aydır. İslam tarihi açısından bir milat ve insanlık açısından büyük manalar ihtiva eden hicret bu ayda gerçekleşmiştir kardeşlerimiz. Muharrem ayının 10. günü de tarihimizde ve hafızalarımızda derin bir hüzün ile yer eden Aşura günüdür. Bu elim günde sevgili Peygamberimizin torunu ve Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'nın gözünün nuru olan Hazreti Hüseyin Efendimiz yanında bulunan 70'ten fazla Müslüman ile birlikte Kerbela'da şehit edilmiştir. Kerbela Allah ve Resulüne iman edip Ehl-i Beyt sevgisini gönüllerine nakşedenlerin ortak acısıdır kardeşlerimiz. Hepimizin acısıdır, hepimizin ortak acısıdır. Bunu sakın unutmayalım, bunu analım ve bu ortak acıyı ciğerlerimizde hissedelim ve bunu okuyalım kardeşlerimiz. Bunun kitabını bir okuyun bakın. Bu olay nasıl olmuş, nasıl gelişmiş, hakikaten üzülür, hakikaten sıkıntıya girersiniz. O kadar ben okudum, çok üzüldüm cemaatimiz. Evet, bu menfur hadiseyi gerçekleştirenler istisnasız bütün Müslümanların vicdanlarında mahkum olmuşlardır. Kerbela'yı doğru okuyup anlamalı, ondan dersler çıkarmalıyız. Asla tarihin acılarından yeni acılar üretmemeliyiz. Hüzünleri yeni <clears throat> hazanlara, sıkıntılara yer vermemeliyiz. Onun için Ehl-i Beyt'i iyi anlamalıyız ve Kerbela olayında iyice okuyup iyice aklımıza sokmalıyız. Hakikaten Müslümanların Müslümanlara neler yaptığını orada görüyoruz. Çok acı şeyler yaptılar cemaatimiz. Onun için Aşure günü Muharrem'in 10'u oluyor. Muharrem'in 10'unda kardeşlerimiz oruç tutmak 10 ve 11'inde ya da 9 ve 10'unda tutmak çok sevaptır. Kardeşlerimiz elinizden geldiği kadar oruç tutmak isteyen kardeşlerimiz ya 9-10'unda ya da 10 ve 11'inde tutsunlar. Tabii bu bazı cemaatlerimiz ilk 10 günü tutuyorlar. O sevaptır tabii. Hatta ilk 12 günü tutanlar var. Ama biz sizlere Peygamberimizin hadislerinden yola çıkarak bunları söylüyoruz. Diyoruz ki kardeşlerimiz 9, 10 ya da 10, 11'i tutalım ve Muharrem ayı orucunu da bu şekilde çok büyük bu oruçtan sevap alalım kardeşlerimiz. Allah hepinizden razı olsun.